Elazığ'da iki hırsız gece saatlerinde girdikleri depodan 100 bin lira değerinde malzemeyi çalarak kayıplara karıştı. Olay Sanayi Mahallesi Sanayi Caddesi'nde bulunan bir işletmenin deposunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre saat 03.51'de iki kişi işletmenin deposundaki malzemeleri çaldı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde hırsızlık için iki kişiden birinin depoya girdiği, diğer şahsın yol üzerinde gözcülük yaptığı görüldü. Daha sonra şahıslardan birinin getirdiği el arabasına depodaki malzemeleri yükleyen hırsızlar olay yerinden uzaklaştı. Sabah saatlerinde iş yerine gelen işletme sahibi depodaki malzemelerin çalındığını fark etti.
İki kişi kolaçan ediyorlar iki üç defa, gidip geliyorlar. Ondan sonra ikinci, üçüncü defada depoya giriyorlar. Bir 10 dakika depoda kalıyorlar, malzemeyi çuvallıyorlar, torbalara dolduruyorlar hiltilerini. Ondan sonra kabloları, ara kablo, bir tane Vaillant kombi. Ondan sonra çıkıyorlar, demir makasını alıp gidip alt tarafta komşumun tablasının zincirini kesip getirip tablayı yükleyip götürüyorlar.
Durumu polis ekiplerine bildiren iş yeri sahibi Bünyamin Öztürk, 100 bin lira kaybının olduğunu söyledi.
İki tane büyük kırıcı hilti, ondan sonra bir tane kombi, 50 metre yüksek gerilim kablosu, ara kablolar, bir kova da eski musluk, hurda musluk. Yani şu an 100 TL, 100 bin lira zararım var.